Züleyha hadi kalk kızım, bak sabahtan beri seni çağırıyorum, okula geç kaldın. Hadi bak saat kaç oldu Züleyha? Aa ya bu niye kalkmıyor? Ben ne yapacağım bu kızı ya? Bir türlü uykudan kalkmıyor bu kız ya. Züleyha kızım bak okula geç kaldın. Çabuk kalk bak, daha saçını tarayacağım, daha üstünü değiştireceğim, daha çantanı hazırlayacağız Züleyha.
Anne benim daha uykum geldi. Daha uyuyacağım.
Züleyha ama geceden beri yatıyorsun. Bak hadi geç oldu aşkım, hadi okula geç kalacaksın ama. Daha saçını yapacağız, daha üstünü değiştireceğim, daha kahvaltını edeceğim. Okula geç kalacaksın yoksa.
Ama hayır. Ama
Hadi kalk, hadi hadi çabuk. Hadi kalk bakalım.
tamam.
Hadi kalk, önce elini yüzünü yıkayacaksın, tamam mı? Sonra kahvaltını et, sonra saçını falan yaparız, tamam mı Züleyha? Hadi gel. Önce bir yüzünü yıka. Yıkadın mı Züleyha? Hadi al bakalım yüzünü kurut Züleyha. Aferin sana. Tamam. Kuruttun mu? Tamam, şimdi kahvaltı hazırlayalım sana. Kahvaltını et, olur mu? Sana ballı ekmek yapayım mı?
Evet.
Yer misin?
Ben, ben ama ben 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 sen
Bal, ekmek, süt. Çok güzel bence.
ama ben ben güzel değil ki.
Bal çok güzel, çok sağlıklı bence çocuklar için.
Bu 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 ama ben, ben başka bir şey yiyeceğim, göstereyim mi?
Ne yiyeceksin Züleyha? Züleyha hadi gel, ne yiyeceksin?
Bunu yiyeceğim.
Aa, Züleyha yine ona gitti ya. Hiç bundan vazgeçmiyorsun değil mi Züleyha?
Bu, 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 bu çok sevdim çünkü.
Çok mu seviyorsun onu? Tamam o zaman bunu hazırlayalım sana, bunu ye o zaman.
A, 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 arkadaşlar bakın bu batıyor.
Hadi gel bakalım Züleyha, bu tarafa gel. Sana şimdi şunu hazırlayalım. Hemen ye, okula geç kaldı zaten. Çekil oradan Züleyha hemen. Hadi sen getir, sütü getir Züleyha. Çabuk sütünü al gel. Ben de şunu boşaltayım şöyle hemen. Yoksa okula geç kalırsın hemen yemezsen. Getirdin mi? Al gel.
Çok sulu.
Şöyle boşaltayım bunu. Tamam yeter bu kadar.
Evet. Bakın.
Evet. Dur şunu da hemen açayım. Çabuk yemelisin Züleyha, yoksa okula geç kalırsın valla. Daha saçını falan da yapmadık.
Hı hı.
Hemen bir tepsi çıkart oradan Züleyha.
Evet.
Şu sütü sen dolaba koy, ben onları alırım. Sen sütü al dolaba koy Züleyha. Çabuk Züleyha, sen sütü al dolaba koy. Hadi gel bakalım Züleyha, şunu da koyayım şöyle.
Bunu da alalım.
Su mu içeceksin bir de onunla beraber? Şunu da alalım. Hadi gidelim çabuk çabuk, hadi gidelim odaya.
Ben de ben, ben bunu alamam.
Ben alır getiririm Züleyha, senin <laughs> almana gerek yok zaten. Hadi gidelim. Evet onu da al.
Hadi Züleyha otur bakalım şimdi yeme zamanı.
Bekle, bu, bu, bunu unutmayalım.
Evet unutma onu. Şöyle gel Züleyha, gel biraz.
Ya hayır bak, bu, bu, bunu buraya koyuyor, dökülmesin diye.
Evet doğru diyorsun Züleyha. Al şöyle koy. Tamam. Aferin sana. Hadi otur bakalım hemen ye. Tamam, üstüne dökmeden ama. Yiyebilir misin?
Ay işte.
Ne oldu, düştü mü?
Aha.
Çabuk Züleyha, okula geç kaldı. Züleyha önce biraz ye. Bak daha yeni aldın ağzına, öyle olmaz ki. Cemre sen de yiyecek misin? Yiyecek misin Cemre? <laughs> Cemre tok. Züleyha yiyecek. Hadi Züleyha çabuk ye. Dökme üstüne, tamam mı Züleyha? Okula geç kaldın gerçekten, daha saçını falan da yapmadık. Daha üstünü değiştirmedik Züleyha. Ben sana dedim ama gecikirsin diye.
Hı hı.
Çabuk çabuk Züleyha. Ben gideyim senin üstlerini, tokalarını falan hazırlayayım istersen. Sen onu yiyene kadar, olur mu Züleyha?
Ama bak böyle böyle böyle, böyle bağla.
Nasıl bağlayayım?
Böyle. Böyle bağla sana.
Tamam bakalım ben nasıl bağlayacağım. Şimdi onu düşünürüz.
Bir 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 dakika kalkül.
Tamam öyle bırakacağım o zaman. Hemen gideyim tarak getireyim o zaman. Tokalarını falan getireyim. Olur mu Züleyha? Sen de bunu hemen ye, tamam mı? Çabuk bitir ama geç kaldın okula. Hemen yemelisin Züleyha. Tamam Züleyha. Hadi ben gidiyorum. Hemen gelirim. Ben gelene kadar yemiş olur. Tamam. Hadi bakalım gidip hemen geleceğim Züleyha. Züleyha bitirdin mi? Aa, daha olduğu gibi duruyor Züleyha. Hani bitirmemişsin tabağını.
Ben daha yemeyeceğim, doydum.
Doydun mu? Züleyha az bir şeycik yedin. Zaten doğru düzgün bir şey almadın. Hadi hepsini bitir çabuk Züleyha. Bak ben senin kıyafetlerini, tokalarını aldım geldim. Çabuk ye, senin saçını yapalım, üstünü değiştirelim. Okula geç kaldın Züleyha. Cemre yiyecek misin? <laughs> Cemre'ye bakar mısınız? Su mu içeceksin? Bekle sana mutfaktan su vereceğim Cemre şimdi. Züleyha nasıl içiyorsun? Hayır Züleyha. Bir daha görmeyeyim öyle, tamam. Kaşık var orada. Tamam canım, canın istemiyorsa zorlama o zaman Züleyha. Yemeyecek misin? Tamam bekle ben şimdi mutfağa götüreyim bunları. Hadi Züleyha gel üstünü hemen değiştirelim.
Ay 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 ay.
Çabuk. Aa, Züleyha niye öyle yapıyorsun? O sehpayı yerine koy Züleyha öncelikle.
<laughs> Ya.
Hadi götür bakalım, aferin. Şimdi gel. Koydun mu Züleyha?
Evet.
Aferin sana. Şimdi kıyafetlerini alıyorsun. Bir kerecik dönüyorsun. Bekle Züleyha. Aa, Züleyha ne yapıyorsun? Daha kıyafetlerini vermedim ki sana.
Başım dönüyor bayıl. Eh. Aya.
Aa, şuna bakar mısınız ya? Ne kadar yaramaz bir kız.
<laughs>
Hadi kalk bakalım Züleyha. Hadi kalk kalk üstünü değiştiriyoruz.
Arabaya bineceğim, arabaya.
Züleyha.
Aa, bu kız beni hiç dinlemiyor ya. Züleyha hadi gel. Gel üstüne. Züleyha nereye kalkıyorsun sen? Ya bu kız beni hiç dinlemiyor. Al bakalım kıyafetlerini hadi. Geç oraya.
Ama önce saçlar.
Hadi otur. Hadi Züleyha gel üstünü değiştiriyoruz. Hadi al bakalım.
Ver.
İşte oldu. Çok güzel oldu. Şimdi sıra saçlarında Züleyha. Ay çabuk yapalım.
Ama ama dokuz sonra kadar da yapalım.
Gerçekten geç kaldın Züleyha. Hayır Züleyha hadi gel bakalım hangisini takacaksın tokalardan.
Belki açalım.
Aç bakalım Züleyha.
Bir, bir, bir tane burnunu takacağım.
Bunu mu takacaksın Züleyha? Sen dedin ya şey yap.
Hayır.
Kahkülüm çıksın dedin ya. Hı hı.
Ee, o, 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 o çıkmasın ya da.
Şu ikisini takayım bence çok güzel. Elbisenle de uyumlu.
Hı hı.
Olur mu? Tamam ikisini takıyoruz o zaman.
Tamam takalım.
Hadi kaldır bunları Züleyha. Onu da koy Züleyha.
Bir kapağını alalım.
Hadi gel bakalım saçını tarayayım Züleyha. Gel dur burada otur.
Çok mutluyum.
Tamam. Yere otur Züleyha. Aferin sana. Şimdi saçını tarayalım hemen. Hemen tarayıp geliyoruz arkadaşlar.
Evet.
İşte oldu. Çok güzel oldun Züleyha. Harika oldu değil mi? Evet arkadaşlar sizce nasıl oldu? Bence çok güzel oldu.
Sıra neydi?
Aa, koku unuttuk Züleyha.
Evet.
Ben hemen alıp geliyorum.
Hemen getirdim. Ben getireyim ya da.
Sen mi getireceksin? Hadi koş bakalım al gel. Getirdin mi Züleyha?
Evet.
Hadi gel bakalım sıkalım. Ver bana Züleyha. Gel bir de saçlarına sıkayım Züleyha gel. Çok güzel oldu.
Evet.
Çok güzel koktun değil mi Züleyha?
Mis gibi koktu.
Evet şimdi hemen çantanı hazırlayalım Züleyha. Aa, dur ben hemen çantanı hazırlayayım.
Evet.
Suluğun da mutfakta kaldı zaten. Ben de onu doldurup getireceğim hemen. Tamam mı Züleyha?
Tamam.
Hı hı, hemen alıp geleyim Züleyha.
Ben de ben de burada a, a, arabayla alayım.
Tamam Züleyha sen burada bekle. Zaten geç kaldın okula. İki dakikamız var Züleyha. Hemen alıp geliyorum tamam mı?
Evet. Tamam. A, annem gitti mi ya? Kim böyle bir... Evet gitti. O zaman ben hemen çantamı alayım, bu cübleri alayım, buraya geleyim. Sonra hmm, onları koyayım. Benim ben annemi çağırayım, tamam mı kardeşim? Hadi arkadaşlar biz nasıl gideceğiz? Bak hırsız girmesin diye. Gidiyorum. Benim çantamı almaya. Annem görmeden. A, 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 arkadaşlar bak ben a, arıları çok seviyorum. Hiç görmedim arıları. Ay bir tane oyuncak buldum. Kal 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 bunu çıkartayım neyse. Bunları da koyayım şimdi. Hepsini. Ay bu, bunu çok seviyorum arkadaşlar. Hiç, hiç bunu denemedim bile. Bu, bu, bunu denemedim. Bunu denemedim. Hiç, hiçbirini denemedim hem de. Şimdi bunları kapatayım.
Tamam arkadaşlar. Alayım odaya gideyim arkadaşlar. A annem buraya gelirse beni mahveder. Yok de bana kızabilir. Ha ha odaya gidelim arkadaşlar. Hadi gel. Bunu da koyalım. Bunları çıkartayım. Buraya koyayım. E, e, en iyisi birazcık kardeşimle eğleneyim. Hadi bir bakalım. Birazcık kay ben geleyim.
Of, sonunda Züleyha'nın suluğunu doldurdum ya. Züleyha hadi kalk bakalım, geç kaldın okula Züleyha.
Ay unuttum.
Hadi hadi çabuk suluğunu da koy. Çantanı aldın mı sen Züleyha?
Evet. Buraya, buraya koyalım, buraya koyalım.
Hadi ver ben senin çantanı taşıyayım. Ver ver ben koyayım senin çantana onu. Hadi otur bakalım Züleyha, bunu koyalım çantana Züleyha. Hemen okula geç kaldın, çabuk çabuk. Koydun mu Züleyha? Hadi ver çantanı ver.
Ha, ha.
Hadi ver çantanı, ben taşıyacağım.
Bana taşırım anne.
Züleyha hadi alıp gelsene içeri. Hadi geç kaldın Züleyha.
Ben taşıyabilirim.
Züleyha ver kapıya kadar ben taşırım sana.
Hayır ben taşıyabilirim.
Züleyha hadi bana çantanı ver.
Hayır ben ben taşırım.
Tamam o zaman hadi ayakkabılarını getir giy bakalım. Kapıyı açayım ben.
Ay.
Çabuk ayakkabılarını al gel. Kesin bu kız yine bir işler karıştırıyor.
Ya ben, benim,
Normalde çantasını bana taşıttırır. İlk defa kendisi taşımak istiyor.
benim ayakkabılarım burada yok.
O zaman kapıdadır Züleyha. Hadi gel kapıya bak. Hadi al gel. Hadi Züleyha sen ay ayakkabını giyerken ben senin çantana bakayım. Eksik bir şey falan var mı? Kitabın, kalemin falan.
İyi tamam.
Hadi ver bakacağım Züleyha. Aa. Al ayakkabını Züleyha. Sen ayakkabılarını girerken ben senin çantana bakayım. Eksik bir şey var mı Züleyha? Nerede bunun fermuarı? Buradaymış.
Ay bak bak. Bak bak. Ay işte.
Bak, aa bu ne Züleyha? Bak ben biliyordum ama bir işler karıştırdığını Züleyha. Bu ne Züleyha? Bakar mısınız ya? Züleyha doldurmuş çantasını. Bir tane kalem kitap yok çantasında.
Giydim bile.
Hepsi abur cubur çantasında ya. Züleyha bu ne? Böyle mi okula gidecektin sen?
Evet.
Beni kandırıp. Züleyha sen cezalısın. Bir hafta boyunca sana abur cubur yok Züleyha.
Var.
Hiçbir şey yok sana.
Var.
Bunların hepsini şimdi çıkartıp kalemlerini, defterlerini, kitaplarını koyuyorum, okula gidiyorsun.
Hayır.
Hiçbir şey yok sana bir hafta boyunca Züleyha.
Var.
Bu işbirliği de bana hiçbir şey söylemiyor.
Var.
Bekle burada. Şimdi hemen çantanı bunları çıkartıp kalem kitaplarını koyup getiriyorum Züleyha, tamam mı?
Hayır. Ben, ben geliyorum.
Burada bekle. Hayır Züleyha. Bekle orada, gelmiyorsun içeri, tamam mı Züleyha?
Tamam.
Ayakkabını giy geri. Hemen bunu değiştirip geliyorum. Yaramaz kız beni nasıl kandırdı? Ben biliyordum bu işte bir şey var.
Hayır, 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 hayır.
Neyse ki koydum hepsini ya. Züleyha'ya götürüp vereyim hemen. Bekliyorsun orada değil mi beni? Seni yaramaz. Bir daha böyle bir şey yapma sakın, tamam mı Züleyha?
Bye bye.
Şunu kapatayım şimdi. Sana vereyim, okuluna geç kaldın hep. Kapatayım hemen. Bir hafta boyunca cezalısın sen.
Hayır. Bye bye.
Evet, hiçbir şey yok sana bir hafta boyunca. Hadi tak şimdi. Şimdi kendin taşıyacağım bunu. Hadi tak bakalım, gidiyorsun okula.
Hadi bye bye.
Yaramaz kız ya.